Muhterem Bozcalılar, hepiniz bu gençlerimizi hayırlı bir yere yollamak için burada bulunuyorsunuz. Bu gençler adına hepinize teşekkür ben ediyorum. Gençler, vatanı, milleti muhafaza ve korumak elbette ki bu köprüden siz de geçeceksiniz. Allah sizlere hayırlı gidip gelmeyi nasip eylesin. Bu anneler, babalar sizlere öz vatanını korumak için bugüne kadar sizlerin hizmet yaptılar. İnşallah onların yüzünü ağartır bir şekilde geri döneceğinize umuyoruz. Hep beraber gençlerimize, anneler ve babalar, canı gönülden hakkınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Bir daha helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Bir daha helal ettiniz mi?
Helal olsun.
O zaman bu gençlerimizin hayırlı gidip gelmeleri için hep beraber duamızı yapalım. Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden yüceler yücesi yüce Rabbi. Şu mübarek bayram gününde ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Senin Rahman, Rahim, Gaffar, Settar ismi şeriflerine güvenerek ellerimizi sema değil sarayla makamına açtık. Günahlarımızın affı, hatalarımızın setri, iyi amellerimizin makbulü, noksanlarımız varsa tamama kabulü için ve bu gençlerimizin hayırlı gelip gitmeleri için ellerimizi boş çevirme, lütfunla, ihsanınla bizlere hibe eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin. Şu anda hazır bulunan bu gençlerimizi iki dünyada mesut ve bahtiyar kullarının arasında ilhak eyle ya Rabbi. Gençlerimize umduklarına nail, korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Kendilerine sıhhat-ı afiyetler nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı gidip gelmeyi de nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Geriden kalan gençlerimize de böyle güzel günler nasip eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun. Ve selamun alel mürselin. Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu gençlerimizin hayırlı gidip gelmeleri için rızanillahi teala'l Fatiha.
Hoca nereden bayramlar?
İşte.